Merhaba arkadaşlar. Üslü ifadelerden devam ediyoruz. Temel kurallara geçeceğiz. Üssün üssü dediğimiz olay var. Onlara bakalım. Örneğin x üzeri a üzeri b dediğimiz şey. Üssün üssü var burada. O zaman üslerimizi çarpacağız. Birkaç örnekle bakalım. Örneğin 2 üzeri 3 üzeri 4. Üssün üssü durumu var. O zaman ne yapacağız? 3 ve 4'ü çarptım. 3 kere 4 12. Yani 2 üssü 12 oldu. Ya da farklı bir örneğe bakalım. 3 üzeri eksi 2 üzeri 5. Üssün üssü durumu var. O zaman eksi 2 çarpı 5 ne oldu? Eksi 10. 3 üssü eksi 10 oldu. Çarpma durumundaki temel kurallara bakalım. Tabanları aynı, üstleri farklı olan. Örneğin x üzeri a çarpı x üzeri b neye eşittir? Tabanlarımız aynıysa üstlerimizi topluyorum. Yani x üzeri a artı b oldu. Örnekler üzerinden bakalım. Örneğin 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4. Tabanlarımız aynı. O zaman tabanlar aynıysa üstler ne olacak? 3, 4 daha toplanacak. 7 yapacak. Yani 2 üzeri 7 yaptı. 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri eksi 5. Tabanlarımız aynı burada. O zaman tabanlar aynıysa ne yapacağız? 2 ve eksi 5'i topladım. 2 ile eksi 5'i toplarsam eksi 3 yaptı. Tabanımızı da direkt getirdim buraya. 3 üzeri eksi 3 yaptı. Yine çarpma kurallarından birine bakalım. Bu sefer tabanlarımız farklı ama üstlerimiz aynı. Örneğin x üzeri a çarpı y üzeri a eşittir. X ile y'yi çarpıyorum. Üzerlerine a'yı konduruyorum. Örneğin 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5. Tabanlarımız farklı okey ama üstlerimiz aynı. Üstlerimiz aynıysa o zaman ne yapıyorum? 2 ile 3'ü çarptım. 6 üzeri 5 yapacak. Ya da eksi 2 üzeri 6, 5 üzeri 6. Tabanlarımız farklı ama üstlerimiz aynı. Üstlerimiz aynıysa ne yapacağım? Eksi 2 ve 5'i çarptım. Ne oldu? Eksi 10 yaptı. Eksi 10 üzeri üstlerden birini getirdim. 6 yaptı. Gelelim dördüncü kurala. Dördüncü ve beşinci kural bölme üzerine var. Ne yapıyoruz burada? Tabanları aynı olan ama üstleri farklı olan iki ifadeyi birbirine böleceğiz. Örneğin x üzeri a bölü x üzeri b. A'dan B'yi çıkartacağım. X üzeri a eksi b olacak. Örnekle bakalım. 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 7. O zaman 4'ten 7'yi çıkarttım. 4'ten 7'yi çıkartırsam ne olur? Üstümüz eksi 3 oldu. Tabanımız 2 oldu. Çünkü zaten ortak tabanımız 2 idi. Ya da bunun farklı gösterimi var. Bir de ona bakalım. X üzeri a bölü x üzeri b ne yaptı? A'dan B'yi çıkarttım. A eksi b. Yani 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 7. 4'ten 7'yi çıkarttım. Ne oldu? Yine eksi 3 oldu. Sadece farklı gösterimi.
Beşinci kurala geçelim. Beşinci kural da yine bölme ile ilgili. Beşinci kural tabanları farklı, üstleri aynı olan şeyleri böldüğümüzde ne yaparız onları soruyor. Tabanlarımız farklı. X bölü Y diyeceğiz. Üzerlerine ortak olan A'yı konduracağız. Örneğin 2 üzeri 5 bölü 3 üzeri 5. Tamam, tabanlarımız farklı okey ama üstlerimiz aynı. O zaman tepesine 5'i kondurduk. 2 bölü 3 yazacağız, geçeceğiz. Ya da eksi 2 üzeri 6 bölü 4 üzeri 6. Üstlerimiz ortak. O zaman eksi 2'yi 4'e böleceğim. Üzerlerine 6'yı koyacağım. Peki bunları bir de sadeleştirebilirim. 2 ile 4. 2'ye böldüm ikisini de eksi 1 bölü 2 üzeri 6 yaptı. Geldik 6. kurala. 6. kuralda toplama ve çıkartma ile ilgili. Üslü ifadelerde toplama, çıkartma yaparken tabanlar ve üstler aynı olacak. Başka şekilde toplayamam. Ya da başka şekilde nasıl toplarım? Ancak değerlerini bilirsem toplarım. Başka türlü toplanmaz. Örneğin 6 tane örneğimiz var. Bunlara bakalım. 3 üzeri 10 artı 3 üzeri 10. Kaç tane 3 üzeri 10 var? 1 tane burada var. 1 tane burada var. 2 tane 3 üzeri 10, o zaman 2 çarpı 3 üzeri 10 diyeceğiz. Bitti. Gelelim buraya. Kaç tane 2 üzeri 7 var? 1, 2, 3 tane 2 üzeri 7 var. O zaman 3 çarpı 2 üzeri 7 diyeceğiz. Gelelim buraya. 3 üzeri 8 çarpı 2, 3 üzeri 8 çarpı 5. 3 üzeri 8'den kaç tane var? 2 tane. 3 üzeri 8'den kaç tane var? 5 tane. 2 tane 3 üzeri 8. 5 tane 2 üzeri 8 daha ne yaptı? 7 tane 3 üzeri 8 yaptı. Gelelim buraya. 2 üzeri 3, 2 üzeri 3 ortak. O zaman 6 tane 2 üzeri 3, 5 tane 2 üzeri 3 daha ne yaptı? 11 çarpı 2 üzeri 3 yapacak. Buraya kadar hepsinde tabanlar ortak, üstler ortaktı. Sadece katsayıları farklıydı. Ama şimdiki örneklerde tabanlar aynı evet ama üstlerimiz aynı değil. Bunlara bakalım. Örneğin 2 üzeri 7, 2 üzeri 8. Tabanlarımız evet aynı ama üstlerimiz farklı. Bunları birbirine benzeteceğim ben. Örneğin 2 üzeri 7 ile 2 üzeri 8'i topladığımızda tabanlarımız aynı, üstlerimiz farklı. Kural ne diyordu? Tabanlar da aynı olacak, üstlerimiz de aynı olacak diyordu. Tamam, tabanlarımız aynı ama üstlerimiz aynı değil. O zaman ne yapacağız? 2 üzeri 8'i 2 üzeri 7'ye daha çok benzetmeye çalışacağım. Örneğin ben 2 üzeri 8 yerine az önce görmüştük. 2 üzeri 7 çarpı 2 diyebilirim. Diğer 2 üzeri 7'yi de getirdim. Şimdi 2 üzeri 7'den 2 tane burada var. Bir tane de burada var. Toplamda 3 tane 2 üzeri 7 oldu. O zaman sonucumuz nedir? 3 çarpı 2 üzeri 7'dir.
Aynı mantık burada da kullanılacak. 3 üzeri 10 var, 3 üzeri 11 var, 3 üzeri 12 var. Tabanlarımız ortak ama üstlerimiz ortak değil. Ne yapacağız? Üstleri benzetmeye çalışacağız. Örneğin 3 üzeri 11 yerine 3 çarpı 3 üzeri 10. 3 üzeri 12 yerine 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 10 yazabilirim. Zaten bir tane de burada 3 üzeri 10'umuz vardı. Getirdim koydum. Peki üslü ifadeleri biraz açarsam 3 üzeri 10'dan bir tane, 3 tane 3 üzeri 10 ve 3 üzeri 2'den 9 geldi. 9 çarpı 3 üzeri 10. Toplamda kaç tane yaptı? 9 buradan, 3 de buradan 12. Bir tane de buradan 13 tane 3 üzeri 10 geldi. Sonucumuz nedir o zaman? 13 çarpı 3 üzeri 10'dur. Gelelim üslü ifadelerde sıralamaya. Şimdi sıralama yaparken 3 farklı yolumuz var. 1. Değerler hesaplayabilirim. 2. Tabanları eşitleyebilirim. 3. Üstleri eşitleyebilirim. Şimdi değerler her zaman hesaplanabilecek diye bir şey yok. Örneğin 2 üzeri 15, 2 üzeri 71 vesaire gibi sayılarda bunları hesaplamak çok çok zor. O yüzden bunlarda ya tabanları eşitleyeceğim ya üstleri eşitleyeceğim. Örnekler üzerinden bakalım. Örneğin A 2 üzeri 3'müş, B 5 üzeri 2'ymiş, C 7 üzeri 1'miş, D de 8 üzeri 2'ymiş. Bunları hesaplamak kolay zaten. O yüzden tabanları eşitleyeyim, üstleri eşitleyeyim vesaire diye uğraşmak yerine sadece değerlerini hesaplayayım, bulayım. A'mız ne yaptı o zaman? 2 üzeri 3 dediğimiz 8. 5 üzeri 2 dediğimiz 25. 7 üzeri 1 dediğimiz 7. 8 üzeri 2 dediğimiz şey de 64. O zaman hangisi büyük? D en büyük. Sonra B, sonra A, sonra C büyüktür. Bunlar dediğim gibi hesaplayabiliyorsanız hesaplayın. Hiç uğraşmaya gerek yok. Gelelim diğer örneklere. A'mız 2 üzeri 17, B'miz 4 üzeri 12, C'miz 16 üzeri 5, D'miz de 8 üzeri 10'muş. Şimdi buralarda değerleri hesaplamak çok zor. Çok büyük sayılar çünkü bunlar. Ama burada ben tabanları eşitleyebilirim. Neden buna karar verdim? Çünkü 4 dediğimiz şey aslında 2'nin bir kuvveti. 16 yine 2'nin bir kuvveti. 8 yine 2'nin bir kuvveti. O zaman üssün üssü kuralını uygulayarak bunları yapabiliriz. A 2 üzeri 17 olarak kalsın. Burada değişen bir şey yok. B'ye yani 4 üzeri 12'yi ben 2 üzeri 2 üzeri 12'den 2 ile 12'yi çarptım. 2 üzeri 24 yapabilirim. 16 üzeri 5 yerine 2 üzeri 4 dediğimiz 16 idi. 2 üzeri 4 üzeri 5'ten 2 üzeri 20 diyebilirim. Bir de D'ye bakalım. 8 dediğimiz şey 2'nin 3. kuvvetinin 10. kuvveti. O zaman 2 üzeri 30 yaptı. Bu durumda hangisi daha büyük? D en büyük. Sonra B, sonra C, sonra A büyüktür diyeceğiz. Gelelim farklı bir örneğe. Bu sefer 16 üzeri 6, 125 üzeri 8, 49 üzeri 12. Şimdi az önceki örnekte 2'nin bir kuvveti olarak yazabiliyorduk tabanları. Ama burada 2'nin kuvveti var, 5'in kuvveti var, 7'nin kuvveti var. O zaman ne yapacağız? Üstler eşitleniyor mu diye düşünmeye başlayacağım.
Örneğin 16 üzeri 6 yerine ben şurada 2 üzeri 4 dediğimiz şey 16'yı da 2 üzeri 4 üzeri 6 yazabilirim. Yani 2 üzeri 24 yaptı. 125 üzeri 8 yerine 125 yerine 5 üzeri 3 yazdım. Üzeri 8. Yani 5 üzeri 24 yaptı. 49 üzeri 12 diyeceğimiz yere 7 üzeri 2 üzeri 12'den 7 üzeri 24 yapar yine. Peki o zaman 2 üzeri 24, 5 üzeri 24 ve 7 üzeri 24'ü karşılaştıralım. Hangisi daha büyüktür? 24 tane 7'yi mi çarpmak yoksa 24 tane 5'i mi yoksa 24 tane 2'yi mi çarpmak daha büyük? Tabii ki 24 tane 7'yi çarpmak daha büyük. O zaman C'miz B'den, B'miz de A'dan büyüktür diyeceğiz. Birkaç soruyla devam edelim. A eşittir 2, B eşittir 3, C eşittir 5 ise 90'ı A, B, C türünden yazınız diyor soruda. Şimdi bu tür sorularda 90'ın asal çarpanlarını bulmamız gerekiyor. Çünkü bunların hepsi asal. Peki o zaman 90'ı böldüm 2'ye 45, 2'ye bölemem 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. O zaman 90 dediğimiz sayı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5'ten oluşuyormuş. Peki soruda diyor ki A yerine 2 koy. Koyalım hemen. A yerine 2 koydum. 3 yerine B koy. B çarpı B. C yerine 5 koy. Bir tane de C'yi koydum. O zaman ne oldu? A çarpı B kare çarpı C'ye eşitmiş 90. 8 üzeri 4 kilo soğan 4 üzeri 2 kiloluk çuvallara doldurulacakmış. Bir çuval 2 üzeri 3 TL'den satılırsa ne kadar gelir elde edilir? Bunu soruyor. Şimdi soğanı ben kaç kiloluk çuvallara böldüm bulursam kaç tane çuval olduğunu bulur muyum? Evet. Yani 8 üzeri 4 toplam soğanımız var. Her bir çuvalımız 4 üzeri 2'ymiş. O zaman ben bunu buna bölersem kaç tane çuval olduğunu bulacağım. Şu an bölme imkanım yok ama tabanları aynı yapıp bölebilirim. Mesela 8 yerine 2 üzeri 3 üzerinde de 4 vardı. 4 yerine 2 üzeri 2 üzerinde de 2 vardı. Ne oldu? 3 kere 4 2 üzeri 12. Altta da 2 ile 2'yi çarptım. 2 üzeri 4 oldu. Yani 12'den 4'ü çıkarttım. 2 üzeri 8 tane çuval varmış. Peki bir çuval 2 üzeri 3 liradan satılıyormuş. O zaman 2 üzeri 8 ile 2 üzeri 3'ü çarptım. 2 üzeri 11 TL'lik gelirim olacak. Bir diğer soruyla devam edelim. 27 üzeri 6 santimlik çubuğum varmış. Bunu 9 üzeri eksi 2 santimlik parçalara bölecekmişim. Kaç parçam oluşur? Bunu soruyor bana. Şimdi 27 üzeri 6'yı ben 9 üzeri 2'ye bölersem kaç parça olduğunu bulmaz mıyım? Evet bulurum. 27 üzeri 6 bölü 9 üzeri eksi 2. Peki şu an bunları bölme imkanım yok. Ne yapacağım? Tabanları eşitleyeceğim o zaman.
3 üzeri 3 üzeri 6 bölü 3 üzeri 2 üzeri eksi 2. 3 kere 6 3 üzeri 18. 3 kere 6 buradan geldi. 2 kere eksi 2 3 üzeri eksi 4 geldi. Ne yapacağız burada? 3 üzeri 18'den eksi 4'ü çıkartacağım. 18'den eksi 4 çıkartırsam artı artı olur. 3 üzeri 22 tane parça vardır diyeceğim. Bu ve benzeri videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın.